Sayın Yargıtay Başkanım, Sayın Adalet Bakanım, Sayın 22. Dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanım, saygıdeğer konuklar, Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanlığı ev sahipliği Türk Dünyası Arabuluculuk Birliği'mizin işbirliğinde 1. Uluslararası Arabuluculuk Şurası kapsamında düzenlenen eğitim programımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Türk Dünyası Arabulucular Birliği, alternatif uyuşmazlık çözüm yolu olan Arabuluculuk Kurumu'na ulusal ve uluslararası alanda katkı sunmak amacıyla kurulmuştur.
Şuramıza uzaktan yakından katılan tüm siz arabulucu meslektaşlarımıza hoş geldiniz diyor. Başarılı bir şura geçmesini temenni ediyorum. Hepinize en kalbi saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Türk Dünyası Arabulucular Birliği olarak 13 ülkeden 130 katılımcımızı ve ülkemizden misafirlerimizi ağırlamanın sevincini ve onurunu yaşıyoruz. Isık Göl'ün kıyısında, Aladağların yamaçlarında kanatlanan bir at, geniş ve bereketli Kazak ovalarının üstünde uçar. Hazar'a, Kafkaslara, Karadeniz'e ulaşır. Anadolu'yu baştan başa kat eder. Nahçıvan'a, Karabağ'a selam verir. Abşeron'da, Bakü'de yüreklerimizi sinemizden alır ve Tanrı Dağları'nın yüce zirvelerine götürür.
Sayın Bakanım, Sayın Yargıtay Başkanımız, Sayın Azərbaycan Böyükelçimiz, Sayın Azərbaycan Ombudsmanımız, dəyərli ağsaqqalımız Şərəf bəy və dəyərli millət vəkillərimiz, hər kəsi mən də salamlayıram. Əminəm ki, Azərbaycan şivəmi bütün qardaşlarım anlayacaq. Biz Azərbaycan arabulucuları olaraq 85 kişi ilə bu qurultayda iştirak edirik. Bu bizim üçün çox böyük bir onurdur, qürurdur. Təşəkkür edirəm hər kəsə. Var olun, sağ olun.
Değerli Hazirun, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kültür ve Turizm Bakanlığı, Türk TİKA ve Yurtdışı Türkler Başkanlığı olarak böyle bir projenin içinde paydaş olmaktan dolayı mutluluklarımı arz etmek istiyorum.
Sayın Türk Dünyası Arabulucular Birliklərinin başqanları, əziz millətim, hər birinizi saygıyla və sevgiyle salamlayıram bugünkü toplantıda. Dünyanın ən gözəl bayraqları bu bayraqlardır burada. Bu da bizim bayraqlardır.
Bugün 1. Uluslararası Arabuluculuk Şurası vesilesiyle sizlerle bir aradayız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Azerbaycan Arabuluculuk Birlik Başkanı, Belarus, Kazakistan, Kırgızistan, Kosova, Letonya, Özbekistan, Macaristan, Moğolistan ve Türkmenistan'ın Arabuluculuk Birlik temsilcileri başkentimizde, bu güzel şehirde, Ankara'mızda sizleri ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu öncelikle belirtmek istiyorum. Bu önemli toplantıyı düzenleyen Türk Dünyası Arabulucular Birliği Başkanı ve emeği geçen herkese huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum.
Bu şuranın Türk dünyasına ve tüm dünyaya huzuru, barışı getirmesini temenni ediyorum. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum.
Arabuluculuk bilindiği üzere üzerinde serbestçe tasarruf edilebilen uyuşmazlıklarla alakalı olarak hukuk sistemimize girdi ve hukuk sistemimize girdikten sonra da başlangıçta ihtiyari olarak düzenleme yapılan bu sistem ilerleyen aşamalarda bu arabuluculuğun getirmiş olduğu avantajların da farkına varılmasıyla bazı uyuşmazlıklarda zorunlu olarak uygulamaya devam edilmekte.
Şimdi değerli arkadaşlar, ben Hazreti Mevlana'nın bir sözüyle başlamak istiyorum. Aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguyu paylaşanlar anlaşabilir.
İşte neden biz uluslararası arabuluculuğu geliştirmeyelim? Neden bu noktada arabuluculukla çözüme gitmeyelim? Bu noktada tabii Singapur Konvansiyonu'nu da bir cümlecikle de olsa anmak isterim. Burada bulunan bütün ülkelerin bir kısmı taraf, bir kısmı iç hukukuna aktardı ama hala taraf olmayan ülkelerimiz var. O ülkelerimizin de taraf olmasının öneminin altını çizmek isterim. Dünden öğrenin, bugün için yaşayın, yarın için umut edin. Teşekkür ediyorum.
Biz bu anlamda da bir model ülke bence olabiliriz. Bu yeteneğimiz var. Buradaki en büyük gücümüz de esasında dava şartı arabuluculuktaki gücümüz. Dava şartı arabuluculukta anlaştıramadığımız uyuşmazlıkların daha sonra mahkeme yargısı yerine tahkimle çözüme ulaştırabilirsek belki New York Konvansiyonu tahkimde, Singapur Konvansiyonu arabuluculukta, MEDARB, Mediation Arbitration Konvansiyonu'nda inşallah İstanbul Sözleşmesi ve konvansiyon olarak sizde bu gücü görüyorum. Bu hedefe doğru gidebiliriz diye düşünüyorum. Bunun için de bu toplantıdan sonra hızlı bir şekilde bu işe başlayacağız ve MEDARP'ın dünya kapsamında bir örnek proje ama gerçek tahkim. Ben gerçek tahkimciyim, onu da söyleyeyim. Bazen böyle hakem heyetleri falan farklı uygulamalar değil de gerçekten ICC'nin uyguladığı, Londra tahkiminin uyguladığı, New York tahkiminin uyguladığı tahkim müessesesini, arabuluculuk ve tahkim müessesesini Türkiye'de uygulayarak inşallah bunu bir sözleşme anlamında da başarırız diye düşünüyorum. Sürem herhalde doldu hocam. Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Yakup Bey ve yönetimine teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Kıymetli arkadaşlar, bu oturumdaki hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu verimli ve gerçekten bize ışık tutan bilgilerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Türk Dünyası Arabulucular Birliği olarak saygılarımızı sunuyoruz.
Biz her zaman Türk Dünyası Arabulucular Birliği'nin yanında olmaya niyetliyiz, gayretliyiz, azimliyiz ve bu konuda da her türlü desteği vereceğimizi söylüyorum. Bu vesileyle herkese saygılar sunuyorum. Şuranın başarılı geçmesini diliyorum.
Kıymetli meslektaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Türk dünyasının farklı ülkelerinden ülkemize misafir olarak gelen değerli arabulucu meslektaşlarımızın hepsine hoş geldin dileklerimi iletiyorum. Ülkemize kadar kıymetli zamanlarını ayırıp buraya kadar bu programa geldikleri için de hasreten arabuluculuğa ayırdıkları bu zaman içinde hasreten kendilerine teşekkür ediyorum. Yine ülkemizin farklı şehirlerinden programa teşrif buyuran arabulucu meslektaşlara da hoş geldin dileklerimi iletiyorum. Tabii Türk Dünyası Arabulucular Birliği bundan bir sene önce Yakup Bey ile biz yanlış hatırlamıyorsam Ankara Ticaret Odası'nda bir programda ayaküstü konuşurken Yakup Bey bana 3 ayda bu birliği inşallah kurup belli bir aşamaya getireceğini söylediğinde, yani yalan olmasın yüzümde bir gülümseme oluştu. Ya Yakup Bey, bunlar zor işler. Yani siz bunu söylüyorsunuz, bu bir muradık ama bu muradı gerçekleştirmek çok da kolay olmasa gerek dedik ama gerçekten baya baya bir yol aldılar. Onlara da ben teşekkürlerimi hasreten iletiyorum. Hem Yakup Bey hem onun nezdinde tüm bu konuda çalışmalarını yürüten meslektaşlarımıza.
ChatGPT ve OpenAI gibi yapay zeka araçlarının yükselişiyle birlikte bunların hukuk uygulamalarında kullanım alanları da tartışmaya açılmıştır. Müzakere ile çatışmanın çözüme kavuşturulmasının amaçlandığı arabuluculuk sürecinde de yapay zekanın ne şekilde kullanılabileceği hem doktrin hem de uygulayıcılar tarafından yakından takip edilmektedir.
Aile bireylerinin iletişimini güçlendirir. Bakın az önce ne söyledim? Bir araya gelemeyen eşleri aile arabulucusu bir araya getirebilir ve onlarla konuşabilme şansını elde edebilir. Ve özellikle de uygulamada sürekli karşımıza aile mahkemelerinde ne vardır? İşte tazminat istiyorum, mal rejimi davası, ev benim, şurası benim, şunu istiyorum gibi kavgalar ve tartışmalar var. Kimse sormuyor sen bunu neden istiyorsun diye. Şimdi mahkemede hakim sorar mı tarafa sen neden bu evi istiyorsun diye? Sormaz. Uygun olan kararı doğrudan verir. Çünkü kendisine verilen yetki budur. Fakat aile arabuluculuğu sürecinde böyle değil.
Özetleyecek olursak tekrar bu konuda Kişisel Verileri Koruma Kurumu'nun yayınlamış olduğu bültenler var. Her konu başlığına ilişkin ve her yükümlülüğe ilişkin hazırlamış olduğu gerek makaleler ya da yönlendirici kitapçıklar var. Bunları hani bilmemiz, kavramları iyi oturtmamız ve faaliyetlerimizde dikkat etmemiz gerekiyor. Aksi takdirde veri sorumlusu olarak idari sorumluluğumuz söz konusu olabilir. Yine kişinin hukuken korunan bir menfaati olması halinde tazmin sorumluluğu ve cezai sorumluluğumuz söz konusu olabilir. Biraz özetlemeye çalıştım, süreyi de aşmamaya çalıştım. Hepinize katılımlarınız için teşekkür ediyorum.
Uzak ülkelerden gelerek bugün aramızda bulunan sevgili misafirlerimize hoş geldiniz diyor. Meslektaşlarımı ve değerli hazurunu saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Dünyada sıklıkla kullanmaya başlanan kurumsal uyuşmazlık çözüm platformu diyebileceğimiz kısaca bir platformdan söz edebiliriz. Bugün Avrupa Birliği bir direktif eşliğinde tüketici uyuşmazlıklarında ana çerçeveyi çizmek suretiyle bunların altında tamamen elektronik ortamda kalmak suretiyle uzaktan erişimlerle arabuluculuk sürecini işlevsel olarak kullanmaktadır.
Arabuluculuk yargıya taşınan uzun masraflı sürecin aksine taraflara hızlı, esnek ve ekonomik bir çözüm yolu sunar.
Benim kanaatime göre ben kongre kapsamında uluslararası çalışında ihtilaflar ele alındığında şöyle dedim. Gelin birlikte düşünelim. Burada arabulucu alışkanları ne zaman ortaya çıktı? Burada Yakup Bey bahsetti.
Arabuluculuğun ulusal düzeyde kurumsallaşmasına ve uluslararası alanda gelişmesine katkı sağlayan Türk Dünyası Arabuluculuk Birliği'nin çalışmalarını takdirle karşılıyor ve gelecekteki projelerinde başarılar diliyorum.
Türkiye Ombudsmanlığı 2012 yılında yasal olarak kuruldu. Anayasal bir kurum, meclis tarafından seçiliyor, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından ve bağımsız bir kurum. Halkla devlet arasında bir hakem, arabulucu, bir bakıma halkın avukatı, dünyadaki ombudsmanlar gibi. Ombudsmanlarımız bir araya geliyor, arabulucularımız bir araya geliyor.
Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. 21. yüzyıla doğru giderken yolumuz açık olsun, adımlarımız sağlam olsun, istikametimiz hak ve adalet üzerine olsun. 21. yüzyıl Türk yüzyılı olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli katılımcılar, kıymetli konuklar, hepinize iyi sabahlar, iyi hafta sonları diliyorum. Bu geniş kapsamlı, geniş katılımlı, zengin şuranın bugünkü ilk oturumunu açıyorum.
Bizim kuruluşumuz misyonu arabuluculuk hizmeti vermek, özellikle de hassas gruplara destek vermek görevlerimiz arasında yer almaktadır.
Şöyle ifade edebiliriz. Gerçekten arabuluculuk son derece gündemdeki konulardan, önemli konulardan bir tanesi. Macaristan nispeten küçük bir ülke ama sağlık alanındaki maliyetlere baktığımız zaman belirli rakamlara ulaştığını görüyoruz ve 100'den fazla malpraktis davası olduğunu görüyoruz yılda. Bunların toplam tutarı 2 milyar HUF kadar yapıyor. Ve özellikle de
Merhaba, merhaba. Büyük bir memnuniyetle huzurunuza çıkmış bulunuyorum. Her şeyden önce misafirperverliğiniz için sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Büyük bir heyetimizi ağırladınız. Tarihinize bakacak olursanız bu görüşleri iki kişi kavga eder, üçüncüsü sulhü sağlar derler. İki kişi kavga eder, üçüncüsü barıştırır. Burada
şu soruya cevap vererek başlamak isterim. Arabuluculuk nedir? Arabuluculuğu hayatımızın farklı alanlarında kullanabiliriz. Bununla alakalı farklı yönetmelikler, farklı yasal düzenlemeler olabilir. Farklı kanunlar çerçevesinde arabuluculuk yer alıyor ve uygulanıyor olabilir. Ama arabuluculuk acaba bizim için ne anlama geliyor? Yapılandırılmış bir alternatif uyuşmazlık çözümün tekniğinden bahsediyoruz. Burada arabulucu taraflar arasında bir kabul edilebilir bir çözüm bulunmasına yardımcı oluyor.
Kıymetli meslektaşlarım, oturumumuza hoş geldiniz. Türk Dünyası Arabulucular Birliği olarak geçen yıl Kasım ayında başlayan yolculuğumuz bugün burada Uluslararası 1. Arabuluculuk Şurası olarak devam etmektedir. Hepinize katılımınız için ayrı ayrı teşekkür ederiz.
Arabuluculuk tarafların uyuşmazlığı Hukuka aykırı olmayan, kabul edilebilir bir çözüme ulaşmak amacıyla uyuşmazlığın tarafsız bir üçüncü kişi aracılığıyla çözümünü aradığı mahkeme dışı bir faaliyettir.
Ben uluslararası sertifikalı bir arabulucuyum. Fiilen avukat olarak da görev yapıyorum. Ve her iki taraftan bu konuya bakabilirim. Artılarını, eksilerini sıralayabilirim. Dediler ki 10 ülke katılacak dendi. Gerçekten inanmamıştım böyle bir etkinliği düzenleyebileceğimize. Ondan sonra Ağustos ayında Almatı'da bir araya geldik. Bir kez daha tekrar edildi. Böylesine büyük bir zirve düzenlenecek dendi. Büyük bir şura düzenlenecek dendi. Ve henüz o zaman da inanmamıştık ama bugün bir gerçek bu. Yani bu gerçekten büyük kapsamlı bir çalışma. Minnettarlığımı sadece ifade etmek istiyorum. Çünkü bütün ülkelerdeki arabuluculara teşekkür ediyorum. Yani yıllar boyu bu insanlar emek harcadılar bu alanın gelişmesi için. Etkin bir şekilde ihtilafları çözme yöntemini yaygınlaştırmak için çaba harcadılar.
The wind is still, we feel the thrill of a voyage heaven bound. Though we only drift around, warmed by the sun, two hearts as one beating with enchanted bliss, melting in each other's kiss. When
Biz bu şurayı birinci şura olarak adlandırdık. Belki size garip gelmiştir. Yani birinci demek çok alışılagelmiş bir şey değil. Ama o kadar emindik ki biz bunu düzenlerken bu gerçekten birinci olacak ve devamı gelecek. Devamı da gerçekten geliyor. 2025 yılında biraz önce sözünü aldım. Azerbaycan'da buluşmak üzere diyeceğiz. İkinci şuramızı 2025 yılında Azerbaycan'da gerçekleştireceğiz.
Değerli meslektaşlarım, yurt dışından bugün bu şuraya katılan çok kıymetli katılımcılar, hepinizi Türkiye Barolar Birliği adına saygı ile selamlıyorum.
Adalet Akademisi olarak biz bu çalışmaları yerine getirirken temel bir amacımız var. O da gerçekten şu. Yani Türkiye'nin hukuk alanında ortaya koyduğu büyük birikimler var. Ve biz bu birikimleri dost ve kardeş ülkelerle paylaşmak istiyoruz ve bunun için de çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Bir psikolog hanımefendi aynı zamanda bir kafeterya gibi bir yer işletiyormuş. Kurye var. Kuryenin alacak davası söz konusu olmuş. Zorunlu dava arkadaşlığından dosya bana geldi. Aradık hanımefendiyi. Ya hocam nasıl böyle bir şey olabilir? Ya vallahi işte başvuru olmuş. Sizi bir araya getireceğiz. Tamam hocam getir. Neyse hanımefendi geldi. Dedik hocam ya bu adam garip bir adam. Garip, fakir anlamında garip. Çoluğu çocuğu var. Ben zaten buna burs veriyorum ama kendi hocam vallahi kendi gitti ya. İstifa etti gitti, bir daha da gelmedi. Neyse tarafları bir araya getirdik. Sonuçta işçi hak etmemesine rağmen onu anlattığına göre kıdem tazminatının üstüne başka ekstra, ekstra bir şeyler vermek suretiyle mutlu mutlu ayrılar gittiler. Eğer arabuluculuk müessesesi olmasaydı bu şekilde bir çözüm tarzını bulmamız mümkün değildi.
Yarın da önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün anıtını ziyarət edəcəyik. Bu da bizim kültürümüz. Mən olduğum tüm ölkələrdə bizim milli lider qədər Mustafa Kemal Atatürk'ü də hər birimiz çox önəmsirik və bu anıtları biz ziyarət edirik.
Siz kıymetli kardeşlerim, teşekkürlerin en büyüğünü, sevgilerin en çoğunu, bütün kelimelerin en güzelini kalbimden böyle sizlere sunmak istiyorum. Hepsini lütfen kabul edin. Hepinize en kalbi sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Türk Dünyası Arabulucular Birliği hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Evet.